Tiramisu nasıl yapılır? Tiramisu yapmak için gerekli malzemeler: Pandispanya için 4 adet yumurta oda sıcaklığında, 1 çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıcak su, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu. Krema için 3 adet yumurta sarısı, yarım su bardağı toz şeker, 400 gram mascarpone peyniri veya yerine labne, 200 milim krema soğuk. Kahveli sos için 2 tatlı kaşığı granül kahve, 1 su bardağı sıcak su, 1 tatlı kaşığı şeker, isteğe bağlı olarak 1 yemek kaşığı kahve likörü, üzeri için 2 yemek kaşığı kakao elenmiş. Tiramisu'nun yapımı. 1. Pandispanya hazırlığı. Yumurtaları şekerle 5-6 dakika rengi açılıp hacmi artana kadar çırpın. Sıcak suyu ekleyin. 1-2 tur daha karıştırın. Elenmiş kuru malzemeleri ekleyin ve spatula ile söndürmeden karıştırın. Yağlı kağıt serili kare ya da dikdörtgen kalıba dökün. 170 derece fırında fansız ayarda 20-25 dakika pişirin. Soğumaya bırakın. 2. Krema hazırlığı. Yumurta sarısını şekerle benmari üzerinde çırpın. Ilımaya bırakıp mascarpone ile karıştırın. Ayrı bir kapta kremayı çırpın ve mascarpone karışımına spatulaya yedirin. 3. Kahve karışımını hazırlama. Kahveyi sıcak su ve şekerle karıştırın. İsterseniz kahve ile likör de ekleyebilirsiniz. 4. Birleştirme. Pandispanyayı ortadan ikiye kesin. Alt katı servis tabağına alın. Kahveli karışımla fırça yardımıyla ıslatın. Krema karışımının yarısını yayın. Diğer kat pandispanyayı koyup tekrar kahveyle ıslatın. Kalan kremayı üzerine yayın. Streç filmle kapatın. En az 4 saat, tercihen bir gece buzdolabında bekletin. Bu ve bunun gibi daha fazla tarif için A'dan Z'ye Yemek Tarifleri adlı kitabı satın alabilirsiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destek olmak için teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirsiniz.